Uykum kaçtı ya. En iyisi Sprunki uyuyayım. Zaten açmıştım. Şuna gireyim. Ay reklam çıktı. Dur geri çıkayım. Geri gireyim. Ay yapamıyorum ya. Ya oynanmıyor, oynanmıyor. En iyisi şunları bir koyayım. Olmuyor, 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 olmuyor. Bu ses de ne böyle? Gecenin saatin üçünde bir sesler çıkıyor. Allah! Ben uyandırmalıyım. Kaç beyim, kaç! Kaç! Anne! Anne!
Aa! O ses de ne? Meryem, ay anneciğim ne oldu? Korktun mu, rüya mı gördün anneciğim?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Dur anneciğim dur, ayağa kalkayım anneciğim, uykudan uyandırdın.
Bir... Baba bir şey...
Saat kaç anneciğim?
Ay anne!
Anneciğim saat kaç?
Gecenin saati üçü.
Ne? <gasps> Saat üç mü? Gece üç hem de. İnanmıyorum anneciğim. Bu saatte mi uyandırdın? Ne yapıyordun bakayım sen? Gel içeriye gidelim. Baban uyanmasın, kardeşin uyanmasın anneciğim. Hadi koş içeri gidelim. Ne oldu şimdi bana söyle.
Sprunkileri oynamaya çalıştım ama açılmadı. Ondan sonra da dışarıdan sesler geldi. Anne gel hadi güvenlik kameraları bakalım.
Anneciğim tamam. Telefonda program vardı anneciğim. Dur Ali İmran ver bana telefonu. Meryem ver. Ver bakalım. Programdan açalım hemen. Anneciğim. Hii, baksana.
Ya. Ya anne.
Aa, kızım doğru söylüyormuşsun. Hii, Sprunkileri oynamadın diye geldiler kesin. Anneciğim şimdi ne yapacağız ya? Hii, kapının önündeler.
Bilmem.
İnşallah binanın içine giremezler anneciğim. Dur diğer kameradan bakalım anneciğim. Bizim kapının önünü çeken kameraya bakalım.
Tamam gel ben bakarım.
Dur anneciğim. Telefonda program vardı. Oradan bakalım. Bekle dur telefonu alayım. Meryem kapımızın önüne bak. Kapımızın önüne de gelmişler anneciğim.
Evet.
Ne yapacağız şimdi anneciğim? Kapı çalıyor, kapı çalıyor. Koş ama açmayalım. Açmayalım anneciğim, açmayalım. Ay açmayın, açmayın. Ay dur kapıyı kapatayım. Gideyim şuradan. Çocuklar kapıyı açmak yok tamam mı? Hadi gelin. Şuradan bakayım. Meryem oradalar, oradalar. Meryem oradalar. Gelin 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 içeri gelin. İçeri gelin.
Kapıyı neden açmıyorsunuz bakayım? Aa, Meryem! Televizyona gelmişler. Kapıyı neden açmıyorsunuz diyor. Ya biz istemiyoruz kapıyı açmayı. Siz gidin evimizden. Çabuk kapıyı açın. Meryem neler söylüyorlar. Kapıyı açın. Kötü bir niyetimiz yok. Kapıyı açın. Hey dostum, kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapı. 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 Meryem neler söylüyorlar baksana kızım. Televizyonu bile açmışlar, içinden çıkmışlar anneciğim. Neler söylüyorlar, kapıyı açın diyorlar. Ne yapacağız anneciğim? Kapıyı mı açalım? Bir dakika, ne istediklerini soralım. Ne istiyorsunuz? Kapıyı açınca size ne verelim? Bir şey verelim, gitsinler evimizden.
Evet.
Anneciğim ne verebiliriz ki?
İlk şekerler verelim ben.
Renkli renkli şekerler verelim. Bütün sprunkiler herkes kendi rengini alsın gitsin. Tamam anneciğim. Abur cuburlarımız, abur cuburlarımız var burada.
Evde şeker var orada. Ben, ben alırım onları.
Bir sürü abur cuburlarımız var anneciğim.
Şuraya koyalım.
Anneciğim kapı eve sokmayalım ama evin kapının önünden gitsinler anneciğim. Hayır, eve geleceğiz. Hayır, eve gireceğiz. Eve gireceğiz dostum. Eve gireceğiz Meryem. Meryem gel. Gel anneciğim. Ne aldın sen bakayım? Renkli renkli şekerlerden mi getirdin? Tamam anneciğim. Eve geleceğiz diyor ama. Dur anneciğim tamam. Eve gelsinler, şekerlerini yesinler gitsinler. Tamam mı anneciğim? Gelin bakalım süprünkiler. Gel Meryem. Yok yok atma. Dışarıda kabul etmiyorlar. Gelin bakalım süprünkiler. Meryem gel. Aa, Meryem'in elindeki ne öyle? Dostum Meryem elindekiler ne öyle? Meryem elindekiler ne? Mavi benim. <laughs> Sarı da benim. Kırmızı benim. Yeşil benim dostum. Meryem gel gel. Hadi gelin içeride yiyin süprünkiler. Gelin oturun şuraya. Yiyin bakalım. Şekerlerinizi yiyin gidin süprünkiler. Hadi bakalım Meryem ver şekerlerini. Koy bakalım oraya. Hadi bakalım şekerlerinizi alın gidin bakalım. Süprünkiler buradan istediğiniz şekerlerden alabilirsiniz. Bakın çeşit çeşit şekerler var burada değil mi Meryem? Aa, ben bunu istiyorum. Çünkü ben mor süprunkiyim. Ben bunu istiyorum. Aa, yapacağım, arkadaşlarımı korkutacağım. Şekerlerimizi seçtik. Artık evimize gidebiliriz. Meryem hadi artık evimize gidelim diyorlar. Hadi tamam süprünkiler evinize gidin. Güle güle Meryem. Güle güle Meryem. Bay bay Meryem. Bay bay dostum. Güle güle Meryem. Hadi bay bay. Bay bay Meryem. Güle güle Meryem. Bay bay.